Hala bunları asmadınız. Bunların şuraya asılması gerekiyor. Önemli bir tören olacak. Çabuk olun. Şuraya bakayım. Aa, evet evet iyi. Biraz daha ortaya getir sadece, tamam mı? Bozulmasın. Dikkatli ol. Ragini, ne oldu? İyi misin?
Ah, evet anne. <laughs> Ben çok iyiyim. Sen gidip dinlen, ben bunlarla ilgilenirim.
<laughs> Nasıl dinleneyim? Sen burayla ilgilen, ben geliyorum.
Annen?
Yukarıda dinleniyor.
Sanskar, lütfen Lakşya'yı bırak.
Ragini, beni iyi dinle. Ben Lakşya'yı...
Kabul ediyorum. Yapacağım. Siz ne istiyorsanız onu yapacağım.
Bu yine oyunlarından biri mi Ragini?
Ben de oyun oynayacak hal bırakmadınız ki. Bu, bu o kadar yanlış bir şey ki. Eğer bu olanlar yüzünden yaralanırsa yaptıklarımın ne anlamı kalır? Bu yüzden ben herkesin önünde itiraf etmeye hazırım. Ama gerçekleri aileme söylemeden önce ben önce Lakşya'ya anlatmak istiyorum. Swara, Lakşya ile evliliğimizin bozulmayacağına söz vermiştin sen.
Söz veriyorum. Bu olmayacak. Hatta seni affetmesini sağlayacağım. Seni kabul edecek. Bütün gerçekleri anlattığın zaman annemle babam barışacak. Sen de evliliğine baştan gerçekler üzerine başlayacaksın. Sen de biliyorsun. Yalanları uzun süre saklayamazsın. Bir gün ortaya çıkacaktı zaten. Sen herkese gerçekleri anlattığın zaman hepsi seni çok kolay affedecek. Ve sonra yine Swaragini olacağız, olacağız. Olacağız.
O zaman önce annemle babama söyleyeceğim. Annem nerede?
O...
Yengemin odasında.
Orada değil. Ben oradan geldim. Söyle Swara. Annem nerede? Annem nerede? Bana oyun oynayarak bunu yapmaya mecbur bıraktınız Swara. Siz Lakşa'yı kaçırdınız ve ben de annemi.
Ragini! Ne cüretle anneme bunu yaparsın sen ha?
Sus Swara! Anneme bir şey olmadı. O gayet iyi. Biri onu aradı ve elinde seni nehre ittirdiğimin delili olduğunu söyledi. O da delili almaya gitti ve ben... Ben... Beni çok iyi dinle Swara. Ben ne dersem onu yapacaksın. Lakşa'yı sağ salim eve getirin ve yarın mabette evlenin. Eğer yapmazsanız herkese her şeyi anlatırım. Ve eğer söylediklerimi yapmazsan evliliğimi kurtarmak için her şeyi yapabilirim. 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 Geceye kadar zamanınız var. İkiniz de düşünecekseniz düşünün.
Sen istesen bile anneme zarar veremezsin Ragini. Ellerin titriyor. Bu korkunun belirtisidir.
Evet Swara, korkuyorum. Çok korkuyorum. Ama bugün yaptıklarım bana çok cesaret verdi. Lakşa'ya bunu nasıl yapabilirsiniz siz? Bütün yaptıklarım mecburiyettendi. Swara, Swara, bütün gerçekleri itiraf edersen çok iyi olur. Evet, herkes sana kızar ama annem sağ salim döner Swara. Dediklerimi anlamaya çalış Swara. Bak Swara. Eğer, eğer ikiniz Lakşa'ya zarar vermeye çalışırsanız ben de, ben de size onun acılarının aynısını yaşatırım.
Ya Kundendu Tushar Har Dhavala Ya Shu.